Van on ikinci İnci Kefali Göçü Festivali otuz Mayıs bir Haziran'da Erciş'te. Semicenk, Manuş Baba ve Oğuz Aksaç sahne alacak. Kapadokya'nın doğudaki kuzeni olan Başkale Kofiras Peri Bacaları keşfedilmeyi bekliyor. on yedi bin peri bacası, otuz beş mağara, on iki oyma ev ve doğal tüneller ve kale bulunuyor. DENEYAP Türkiye kapsamında Van'da düzenlenen sergide gençlerin on üç teknoloji projesi jüri karşısına çıktı. Üreme göçü sırasında yapılan denetimlerde üç ton kaçak avlanmış balık ele geçirildi. Ne yazık ki balıklar avlandıktan sonra yakalandı. on beş yirmi bir Mayıs tarihleri arasında kutlanan Gençlik Haftası, Van'da birbirinden renkli etkinliklerle başladı. Gençlerin kültürel ve sportif faaliyetlerle gerçekleştirdiği etkinlikler büyük ilgi gördü. Vali Ozan Balcı, Edremit'te yapımı süren buz pateni salonunu inceledi. yüz altmış beş halı saha ve on altı yüzme havuzu da Spor Van projesinde yer alıyor. Van, yaza merhaba dedi. Gün batımı ve Van Gölü muhteşem görüntülere sahne oldu. Van'dan gelişmeleri derledik. Yarın yine altmış beş saniyede buradayız. Hoşça kalın. Ahatire Vay.